Merhaba, hücre zarı konusuna başlıyoruz. E, membran e, da diyebilirim, dönüşümlü olarak hücre zarı da diyebilirim. Aynı şey. E, burada bir hücre zarı modeli yaptım. E, inanmazsınız üç gündür buna uğraşıyorum, bunu yap- yapmak için bu saçma şeyi, ama bu bizim membran modelimiz. Bunu kullanacağız e, anlatırken. Şimdi e, membran iki katmandan oluşuyor. Yani hep bilayer diye söyleniyor ya. Bilayer, çift katman. <clears throat> Çünkü böyle bir katman var, bir de bir katman daha var. Ve bunlar da e, membranın yapı taşları, e, hep fosfolipitler. E, bu fosfolipitlerin yapısı böyle gösterdim. Şurası polar kısmı olacak gösterdiğim polar. E, burası da non-polar kısmı. Yani polar olunca ne oluyor? Hidrofilik oluyor. Suyla etkileşime girebiliyor. Non-polar olunca ise hidrofobik e, oluyor ve suyla etkileşime girmekten hoşlanmıyor. Membranın içi, iç kısmı hep hidrofobik. Dış tarafları da su olduğu için mesela burası sitoplazma olsun. Şöyle şöyle devam, devam etsin şöyle. Burası sitoplazma, burası da hücre dışı olsun. Buralar su ortamı olduğu için e, polar kısımlar suya de- denk gelecek şekilde duruyor. E, iç kısım ise e, genellikle su girmiyor e, iç kısma. İç kısım hidrofobik olarak tutuluyor. Şimdi bu e, <clears throat> hücre zarının genişliği beş nanometre. E, bir şey kafamızda canlansın. Plazma membrane ya da hücre zarı beş nanometrelik bir genişliği var. Şimdi bir mikron, bir mikrometre çarpı bir mikrometrelik alana beş milyon tane şey sığabiliyor. Bu, bu yapılardan sığabiliyor. Lipid yapılarından sığabiliyor. Bir hücre membranında ise şu gördüğünüz şu üniteden, yani şu alt üniteden ne kadar? bir milyar tane var hücrede. Bize bir fikrimiz olsun diye bunları söylüyorum. Şundan bir milyar tane hücre de var her hücrede. Ee, şimdi bu yapıya hem polar hem de nonpolar kısmı var ya, ona amfifilik, amfifilik deniyor. Hem hidrofilik hem hidrofobik kısımları olduğu için amfifilik yapılar deniyor. Ee, şimdi normalde çizerken de biz lipidleri, fosfolipidleri şöyle çiziyoruz. Burası polar kısmı, burası da nonpolar kısmına denk gelmiş oluyor. Ama e, kimyasal olarak daha detaylı çizelim. Şimdi bu yapının ne olduğuna bakalım. Şu tek şu yapıdan bahsediyoruz. Şurası e, kolin olabilir veya serin olabilir. E, sonra bir fosfat ünitesi geliyor. Sonra gliserol geliyor. Bu şu hidrofi-, hidrofilik kısmı. Daha sonra burada ester bağı var. Ve bu aşağısı e, fatty asit, yani yağ asidi e, zinciri oluyor. Kabaca böyle yazabiliriz. Biraz daha detaylandıralım derseniz, dediniz sanki siz onu. Detaylandıralım bunu dediniz sanki. Onun için daha detaylı yazalım. Şurası görünüyor mu? Kalem görünmüyor. Şu kısım C H iki azot, C H üç üç tane, bir tane C H iki. Şimdi buradan aşağıya in. Fosfat grubu ne olacak? O P dört tane oksijen olacak. Şuraya çift bağ koyalım. Şurada pozitif charge'ı var. Sonra gliserol geliyor. Gliserol de burası olmadı. Şuraya yazayım. Gliserol de şöyle bir şey.
Şu şey, şuradan da oksijenler iniyor. Sonra buradan aşağısı yağ asidi diye devam edecek. Şu oksijen fosfatın oksijeni. Şimdi bunu neden detaylı yazdık? Ee, burada charge var azotta. Burada oksijenler var ki oksijenlerin e, yükü var fosfatta biliyorsunuz. Sonra yine burada oksijenler var. Ne oluyor öyle olunca? Oksijenin olduğu herhangi bir yerde hidrojen bağı yapma şansı olduğu için ve e, partial negatif, partial pozitif yük, kısmi negatif, kısmi pozitif yapabildiği için e, polar özellik sağlamış oluyor yapıya. Halbuki yağ asidi kısmına baktığımızda yağ asitimiz şöyle şuradan devam ediyor. C H iki, C H iki, biraz sıkıcı bir yapı. Böyle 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 iniyor. En son C H üç, burası on dört ila yirmi dört karbon. Yalnız ben yazı yazmayı unutmuşum galiba. Şimdi bu yapıya baktığınızda burada polar olabilecek hiçbir şey yok. Yani ne bir oksijen var ne de bir yük var. Yani kısmi yük bile yok şu an burada. Onun için burası işte fatty acid e, zincirinin olduğu yer e, böyle non-polar olmuş oluyor. Halbuki şuralarda e, polar kısımlar var. Şimdi bir özelliği daha var. Bu polar e, zincirlerin karbon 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 gidiyor ya. Şöyle gidiyor. Bu bir yerden çift bağ yapabiliyor. Çift bağ yaptığı zaman burada bir konformasyon değişimine sebep oluyor ve çift bağ olduğunda bu zincir böyle dümdüz inmiyor da şöyle bir bükülme yapıyor buradan. Sonra tek bağ ise tekrar devam ediyor. Ee, bükülme yaptığı için, pardon şöyle devam ediyor. Ee, buna doymamış yağ deniyor. Bu doymuş yağ oranı, doymamış yağ oranı bundan bahsediliyor onda. E, doymuş ve doymamıştan kastedilen hidrojene doymuş ya da doymamış olması. Şimdi bu hidrojene doymamış. Çünkü neden? Şuraya ve şuraya hidrojen ekleyebilirsin daha. Bu e, double bond'u, çift bağ kırarak. Halbuki burada herhangi bir hidrojen ekleyemezsin.
E, dolayısıyla bu doymuş, çift bağ olunca doymamış oluyor. Çift bağ olunca, doymamış olunca bunun bize e, şeyi ne? E, olayı ne? Şu. Şimdi bu büküldü ya buradan. Bunlarla göstereceğim. Şunu şöyle büktüğünü düşün. Bu burada biraz e, mesafeye sebep oluyor. Yani e, burası birazcık daha iki tane lipid arasındaki mesafe artıyor. Double bond olduğunda ve burada bir kırılma olduğunda buradaki mesafeyi arttırıyor. Bu mesafe arttığı zaman e, membranın akışkanlığı artıyor. Çünkü daha fazla boşluk oluyor. Yani ne kadar e, bir sıvının içinde ne kadar çok lipid varsa e, ya da lipid olarak da bile düşünmemize gerek yok. Yani bir solüsyonun içinde ne kadar çok partikül varsa o kadar yoğun olur. E, ne kadar az varsa, boşluklar ne kadar fazlaysa o kadar da daha az yoğun olur. Burada da membran daha az yoğun hale geliyor. Ve membranların az yoğun olması bizim için iyi bir şey aslında. Membranın geçirgenliği artmış oluyor gibi. Ee, biraz da bu e, tüketilen yağlarda da doymuş yağ, doymamış yağ oranı işte daha sıvı olursa daha kolay metabolize ediliyor. İşte damarlarda tıkanıklığa sebep olmuyor gibi gibi şeyleri var. Ee, ama membran da çok önemli. Ee, bu buradaki fluiditinin artması ve buradaki bu boşlukların artması e, bayağı kritik öneme sahip. Şimdi bu e, burada bir tane kolin var dedik ya. Mesela böyle olduğu zaman kolin, fosfat, gliserol ve yağ asidi olduğu zaman fosfatidil kolin adı veriliyor. Eğer bunun yerine serin gelirse fosfatidil serin e, geliyor. Etanolamin gelebiliyor mesela bunun yerine. Ve bunların hepsine fosfogliserit deniyor. İçinde gliserin olduğu için. Bunlardan buraya serin gelirse bunun net yükü negatif oluyor. Ee, serin şurada mesela Burada hepsi kolin olsun, bu serin olsun diyelim ki. Serin olduğu zaman bu direkt negatif yüklü oluyor ve bu da ayrı bir özellik kazandırıyor membrana. Sonra bir de e, sfingozin diye bir şey, sfingomiyelin diye bir şey var. Adı üstünde sinir hücrelerinin, miyelinlerde yer alan bir şey. Onda da gliserol yerine e, sfingozin giriyormuş şeyin içine. E, şunun yerine sfingozin girebiliyor. Yani ana hatlarıyla hep aynı. Yağ asitleri var burada uzun yağ asidi çubukları. Şu baştaki şeyler değişebiliyor. Ee, ufak ufak farklılıklar olabiliyor. Şimdi bizim bir önemli oyuncumuz daha var. Bu yine membranın arasındaki boşlukları arttırmaya yarayan ve işte e, burada fluidity'yi arttıran bir şeyimiz var. Şöyle koyalım onu da. Bu da gliserol. Gliserol böyle e, şeyin arasına giriyor. E, yağ asitlerinin arasına giriyor, yerleştiriyor kendini. Ve e, kolesterolün de esas amacı membranın fluiditesini arttırmak. Eğer kolesterol olmazsa, üretilmezse o zaman membran çok şey haline gelebiliyor. Çok e, yoğun bir hale gelebiliyor. E, kolesterol kendisi hidrofobik bir yapı. Onun için de hidrofobik kısma yerleştirebiliyor kendisini. E, bu kolesterol dışarıdan besinle aldığımızdan ziyade e, karaciğerimizde sentezleniyor zaten. Dışarıdan aldığımız hani bu kolesterolün fazla olması olayı o kanda dolaşan serbest kolesterolden bahsediyor. Bahsediliyor genellikle. Yoksa membranın içinde esansiyel bir e, görevi var. Şimdi kolesterolün yapısını da çizeceğim. Anlayalım diye. Nasıl bir şeyden bahsettiğimizi. Çizebilirsem tabii. Yani çok doğru çizemiyorum şu anda da. İşte bu ringler farklı olabilir ama orada ring yapısı var. Önemli olan onu söylemeye çalışıyorum. Böyle bir şey. Şimdi buradaki önemli olan şeyler, birincisi çoğunlukla yani şöyle hepsinin non-polar olması, hidrofobik olması. Sadece şurada küçük bir polar kısım var. <clears throat> Polar kısım şöyle yine bizim polar şeylere yakın gibi duracak gibi düşünebiliriz. Aslında o çilek tam olmadı galiba. Biraz daha şöyle uzunlamasına girmesi gerekiyordu e, yapının. Şimdi burada bir önemli yapı daha var. Önemli durum daha var. Şurası. Burası halka, yani ring olduğu için e, sabit bir yapı. Yani esnek bir yapı değil ve rigid bir şekilde duruyor. Böyle sert bir şekilde duruyor orada. Bunun da önemi yine şu. Bu membran e, böyle sıkışamıyor. Yani hani birim alandaki fosfolipid sayısını çok arttıramıyorsun. O kolesterol sert bir yapı olduğu için e, orada bir boşluk, zorunlu bir boşluk olmasına sebep oluyor. Böylece birim alana girecek olan şeyi, e, lipid miktarını azaltmış oluyorsun. Şimdi e, şu kısmi pozitif ve kısmi negatif olaylardan birazcık bahsetmişim e, burada. Aslında daha önce işlemiştik ama yine birazcık bahsedelim. E, net pozitif ve net negatif yükler oluyor biliyorsunuz. E, yani mesela şu yapının net yükü sıfır şu anda. Artı ya da eksi değil. Bu nötr bir yapı. Ama şuradaki oksijenden dolayı bir kısmi yükten bahsediyoruz. Yani suda da bahsediyoruz bundan. Partial pozitif, partial negatif ya da elektrostatik etkileşim deniyor. Ona bir bakalım neydi? Şimdi mesela su molekülünden bahsedersek, su molekülü şöyle bir şey ve net yükü nötr, su nötrdür. Ama bizim şurada partial negatif, burada da partial pozitif bir yük oluşuyor. Neden oluşuyordu? Hatırlarsak oksijenin e, elektron yüklü e, elektronları var ve e, bu hani hatırlıyor şeyden hatırlar mısınız? Böyle orbitaller vardı hani iki tane, sonra en dışta dört tane var, onlardan iki, iki tanesi, altı tane var, iki tanesi share ediliyor gibi. İşte o boşta kalan orbitalde kalan elektronlar orada bir yoğunluk oluşturuyor ve o yoğunluk da e, hidrojenin ne, e, den şey oluyor. Yani hidrojende o kadar olmadığı için elektron sadece bir tane olduğu için bu taraf oksijenin olduğu kısım kısmı negatif olmuş oluyor. E, tam bir yük olmasa da Ve bu elektrostatik interaction'lara sebep oluyor. Mesela nasıl? E, aseton molekülünü örnek vermiş. C H üç. Aseton molekülü bu. Bunun da burada partial negatif oluşuyor. Burada partial pozitif oluşuyor. Şimdi bu şununla bir elektrostatik interaction oluşturuyor. Yani bunun partial pozitif kısmı ile bunun partial negatif kısmı bir elektrostatik interaction oluşturuyor. Bu da neyi sağlıyor? Bu da bir polar molekül, bu da polar molekül. İkisinin arasında bir çekim var, bir etkileşim var yani elektrostatik etkileşim. Ya da hidrojen, e, da hidrojen bağı e, oluşumu oluyor. Halbuki bir başka moleküle bakalım. Çok benziyor asetona. C H üç, C H üç ama şurada da C H üçü var. Şurada hidrojen var bu arada. Ee, bu ne? iki metil propan diye bir şey. Bunda partial charge hiç yok. Yani çok dengeli bir şekilde dağılmış durumda şeyleri, elektron dağılımı. Zaten oksijen yok yani. Her yer hidrojen olunca oradan düşünebilirsiniz. Yani komple hidrojen ise her yer o genellikle şey oluyor. Non-polar oluyor. Şimdi bunun e, suyla etkileşimi yok ya. Elektrostatik interaction yapamıyor ya suyla. İşte o zaman non-polar olduğu için çözünmeden kalıyor. Bunu burada niye anlattık derseniz. Şimdi şu kısımlar, membranın şu kısımları bizim elektrostatik interaction yapabilecek olan kısımlarımız. Bu kısımlar ise yapmayan kısımlar. Şimdi şu molekül şu kısımda daha rahat eder hidrofobik olduğu için. Ama şu mesela buraya girmez. Hidrofobiklerin yerine şuraya doğru gider. Dolayısıyla bu moleküllerin nerede lokalize olacağını da belirleyen bir şey olmuş oluyor. Yani polar olduğu için polar kısmında yer almak isteyecektir. Non-polarsa da non-polar kısımda yer almak isteyecektir gibi. Şimdi yine bununla alakalı olarak e, bu şeyler, membranlar nasıl oluşuyor? Neden bu şekle geliyor ve hangi şekillerde kalmayı seviyorlar onu belirliyoruz.
Şimdi bu bunu böyle çizgi gibi düşünmeyeceksin aslında. Yani böyle kapalı bir küre olduğunu düşünürsen ve bu çift membran o kapalı kürenin etrafında. Dolayısıyla bu aslında kapalı bir sistem oluşturmuş oluyor. Yani şuralar açıkta durmuyor. Ee, şimdi ben bunu üç boyutlu olarak nasıl göstereceğimi düşündüm. Ama buna bir şey bulamadım. Çok bir çözüm bulamadım. Çünkü yani bir top düşünsen topun da e, yani içini görmediğin için düşünemiyorsun ama kapalı bir küre sistemi düşüneceksin. Yani çift katmandan oluşan kapalı bir küre sistemi düşüneceksin. Onun gibi. Ama e, diyelim ki yok, e, böyle bir membran oluşmadı veyahut da sitoplazmanın içinde lipidler var. O zaman bu lipidler nasıl bir yapı oluşturacaklar, değil mi? O zaman işte misel oluşumu yapıyorlar. Şimdi misel oluşumu da şöyle oluyor. Yine bu polar kısımlarını dışarıya veriyor ve nonpolar kısımlarını içeriye veriyor. Şöyle, şöyle yapalım. Olabildiğince e, sudan kaçınmaya çalışıyor nonpolar kısımlarını ve e, sadece polar kısımlarını dışarıya veriyor. Buraların da dolduğunu düşün veya da biraz daha sıkılaştıralım. Şöyle yapalım. Şöyle bir sistem oluyor. Bunun adı misel. Ve bu da çok önemli bir şey, e, yapı bizim için. Bunun hidrofobik bir şey olduğunu düşünürsek işte hidrofobik molekülü ortaya alıp etrafında hidrofobik e, şeyleri, e, yağ asitlerini tutup e, hidrofilik, fobik, hidrofilik kısımlarını da komple dışarıya vermek suretiyle böyle bir kapalı sistem oluşturuyor. Ve bu kapalı sistem bizim için çok önemli. Bir mesela sabunlar misel oluşturur. E, yağın etrafını böyle sarar. E, deterjanlar veya sabunlar. Yağı hapsederler. E, o şekilde e, temizlik yaparlar. E, hücrenin içinde de hidrofobik bir şey varsa mesela onun etrafına böyle bir misel oluşumu yapıp dışarıya polar kısımları getirip e, hücrenin içinde bu şekilde taşıyabiliyorlar. Mesela vesikül oluşabiliyor bu şekilde. Böylece enerji açısından avantajlı oluyor. Çünkü hidrofobik molekülün etrafına su molekülleri gelirse e, bu su molekülüyle direkt etkileşim kuramadığı için orada bir serbest enerji artmış oluyor ve enerji korunumu açısından e, olumsuz bir şey oluyor hücrede. E, bu da böyle ama misel oluşumu laboratuvarda falan da çok karşınıza çıkar.
Bu böyle.